Suriye'nin durumu sonlanmamışken ve Filistin'in eski komşuları değişmiş olduğu halde İsrail'in Gazze'ye saldırmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğrusunu söylemek gerekirse İsrail'in Gazze saldırısı çok karışık siyasi bir ataktır. Çözmek kolay değildir. Bu öyle normal bir saldırı değildir. Satranç oynanıyor. Orta Doğu'da satranç oynanıyor. Bu bir satranç. İsrail bir taşı yerinden oynattı. Suriye'nin Türkiye'nin uçağını düşürmesini normal görüyor musunuz? Normal değil. Bunu kasıtlı yaptı. Türkiye'ye ve muhaliflere bir mesaj verdi. Bir atakta bulundu. Bu bir siyaset. Bu bir strateji. Bu yalnızca düşmanlık değil. Bu bir strateji. Suriye, İsrail'e birkaç top atışı yaptı Golan tepelerine. İsabet de etmedi de İsrail eskiden hemen saldırırdı. Bir şey anladı ve saldırmadı. Türkiye aynı şekilde uçağa düşürüldü, yuttu. Resmen bunu yuttu Türkiye. Çünkü anladı, bu bir uçak düşürme değil. Bu bir strateji. Türkiye cevap verecek, savaşa girecek ve Suriye'deki halk mecburen devletin yanında yer alacak. Siyaset. Muhalifler bitecek. Halk tekrar Beşar Esed'i desteklemeye başlayacak. Çünkü savaş var Türkiye ile. Ne yapsın halk? Kendi halkı kendisini destekleyecek. Bunu hesap etti. Bir taraftan eğer Türkiye karşılık verirse böyle. Rusya savaşa müdahale edecek, mecbur. İttifakları var.
Çin müdahale edecek, Lübnan müdahale edecek, Irak müdahale edecek, İran müdahale edecek. Onları işin içine çekmek istiyor. Türkiye anladı, uçağın düşürülmesini yuttu. Şimdi İsrail, Suriye'nin stratejisini anladı. İsrail saldıracak olsa bütün Arap alemi Suriye'yi destekleyecek. İsrail bunu anladı, saldırmadı. Suriye'nin dostları çoğalmasın diye. Bir bakıma intikamını Filistinlilerden aldı. Ama diğer taraftan başka bir takım şeyler planlıyor. Suriye'ye ve İran'a şu mesajı veriyor. Siz beni savaşa sokmak isterseniz ben Filistin'e saldırırım. Ben Filistin'e saldırırsam o zaman birçok devlet işin içine girer. Avrupa girer, Amerika girer. Beni yalnız bırakmazlar. Bana böyle saldırılar yapma, bölgeye yayarım savaşı. Bunun gibi bir takım hesaplamalar yapıyor. Bu normal bir saldırı değil. Zamanlaması normal olmadığını gösteriyor. Ama o neyi planlarsa planlasın. Müslümanlar Suriye meselesini yanlış bir şekilde çözmeye çalıştılar. Zalime karşı mazlumu desteklemek tamam, doğru. Ancak Amerika Beşar Esed'den daha da zalim. Neden Irak'ı işgal ettiği zaman, 1,5 milyon insanı şehit ettiği zaman, 4 milyon çocuğu yetim bıraktığı zaman, milyonlarcasını sakat bıraktığı zaman, yüz binlerce kadının namusunu kirlettiği zaman neden Türkiye Amerika ile beraberdi?
Türkiye'nin şimdi Beşar Esed'e bu kadar rest çekmesi Amerika'nın verdiği görev ile alakalıdır. Sadece zalime karşı gelmek için değil. Zalimse Amerika ondan da zalim. İsrail'e kafa tutuyor. Suriye'ye kafa tutuyor. İsrail'in babası Amerika. Onun da dostsun, bunun da düşman. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bu işte bir gariplik yok mu? Türkiye'ye bir rol verilmiş. Orta Doğu bölgesinde İsrail'e karşı gelmeyen bir Türkiye Orta Doğu'nun abisi olamaz. Orta Doğu'nun abisi olabilmesi için Türkiye'nin böyle davranması gerekiyordu. Abi yapmaya çalıştılar ama olmadı. Beşar Esed Türkiye'nin abiliğini kabul etmedi ve Türkiye'nin prestiji bitti. Türkiye her meselede mazlumun yanında yer alan bir ülkeyse tamam kabul edeyim. Bu stratejiyi kabul edeyim. Ama Amerika ile beraber ol, ondan sonra Beşar Esed'e karşı ol. Bu kabul edilemez. Amerika'ya da karşıysan kabul edeyim. Mesele Beşar Esed meselesi değil. Mesela Amerika bu bölgede İran yalnız bırakmak istiyor. İran'ın dostu Suriye. Önce Suriye'de rejim değişikliği yapması lazım. İran'ın yalnız kalması için. Suriye'den sonra Lübnan'a sıra gelecek. İran yalnızlaştırılacak. Ondan sonra sıra bir gün İran'a gelecek. Suriye Rusya taraftarı. Rusya ile müttefik. Baas Partisi solcu, sosyalist bir parti. O yüzden Rusya ile müttefik. Amerika bu bölgede Rusya'nın tesirini kırmak istiyor. Kendisi hakim olmak istiyor. Dolayısıyla Suriye'de rejim değişikliği yapması lazım.
Türkiye, Suriye'nin müttefiklerini hesaba katmadı. Kolay olacak zannetti. Arkamda Amerika var dedi, Avrupa var dedi. Beşar Esed kim oluyor dedi. Beşar Esed zaten bir şey olduğu yok da. Ama arkasında Rusya var. Çin var, İran var, Irak var, Lübnan var. Bunlar kuvvetli müttefikler. Stratejik ittifakları var. Bunların bu olaya müdahale edeceğini Türkiye hesaba katmadı. Kolay olacak zannetti. Eğer bir halkı sokağa döküyorsanız, o halkı koruyabilecekseniz sokağa dökün. Koruyamayacaksanız, o halk boşu boşuna ölecekse onlara güven vermeyin, sokağa dökmeyin. Buna hakkınız yok. Biz burada ekmeğimizi yemeğimizi yerken, yatağımızda uyurken Suriye halkı inim inim inliyor. Türkiye'ye güvendi, Amerika'ya güvendi, sokağa çıktı. Ben onlara kaç defa dedim. Bu olaylar ilk başladığı zaman 1,5 sene evvel söyledim. Kime güvenerek sokağa çıkıyorsunuz? Kendi gücünüz var mı? Yok. Suriye'nin müttefiklerini, Beşar'ın müttefiklerini hesaba katıyor musunuz? Yok. Beşar'dan sonra kim gelecek? Hesaba katıyor musunuz? Yok. Şimdi halk bilmez, siyaset, strateji, hesap bilmez. Ama Türk hükümeti nasıl bilemedi? Halk bilmez. Ama Türk hükümeti nasıl bilemedi? Elinde istihbarat var. Nasıl bilemedi? Suriye'yi Rusya'nın yalnız bırakmayacağını, Çin'in, İran'ın, Irak'ın, Lübnan'ın bırakmayacağını nasıl bilemedi? Suriye halkı hesapsız kitapsız eğitim faaliyetleri yapmadan bir yılda devrim yapacağını zannetmekle hata etti. Mazlum halkı elbette ki destekliyoruz. O ayrı bir şey. Yalnız ortada bir hata var.
Suriye'de cemaatin C'si yoktur, faaliyetin F'si yoktur. Suriye'yi bilenleriniz varsa bilir. Zerre kadar faaliyet olmayan bir ülke. Birdenbire sokağa çıkacaksınız ve devrim yapacaksınız. Nerede bu yoğurdun bolluğu? Sevretun kâzibe. Yalancı devrim. Bu gerçek devrim değil. Orta Doğu'daki uyanış hareketlerini durdurabilmek için yalancı devrimler yaptırıyorlar. Gerçek devrimi engellemek için halka şu mesaj veriliyor. İşte devrim yaptınız, daha ne istiyorsunuz? Bu sahte devrimle Suriye halkı, Mısır halkı, Tunus halkı, Libya halkı bir 50 sene belki 100 sene daha uyutulacak. Bir şey değişmedi. Mısır bunların içerisinde en belki sağlam gibi görüneni İhvan-ı Müslümin'den Mursi başa getirildi. 30 senelik diktatör Hüsnü Gayri Mübarek İsrail'de büyükelçilik açmayı göze alamadı. Mursi açtı. Neden başa getirildi? Bunlar hep anlaşmalardır. Daha evvel anlaşma yapıldı. Sizi başa getireceğiz. Hüsnü Mübarek'i devireceğiz. Sizi getireceğiz. Siz de İsrail'le olan düşmanlığı bitireceksiniz ve ılımlı Müslümanlar olacaksınız. Size makam verilecek ama sistem değişmeyecek. Makamdakiler değiştirilecek ama sistem değişmeyecek. Bu söz alındı. Ondan sonra o sahte devrim gerçekleşti. Müslümanlar böylesi sahte devrimlere inanmamalılar. Ilımlı İslam'ı iktidara getiriyorlar. Rabbani Müslümanları, tevhidi Müslümanları yalnız bıraktırıyorlar. Onları da yumuşatmaya çalışıyorlar. Siz de böyle olursanız siz de iktidara gelirsiniz mesajı veriyorlar. Gelin siz de ılımlı olun diyorlar.
Suriye'de ve Filistin'de olan durum bu. İslami bir nesil hazırlamak uzun seneler alacağından bu süre zarfında Müslümanlara yapılan zulümlere göz mü yumulacak? Öncü bir nesli hazırlamanın daha kısa bir yolu yok mu? İğne var elimde benim. Kuyu kazıyorum. İğneyle kuyu kazmayı göze alıyorsan gel. Benim kepçem yok. Sen kepçe istiyorsun. Kepçem yok. İğne var. Bazen iğneyi de bulamıyorum. Tırnaklarımla kazıyorum ben. Tırnaklarınla kazmaya razıysan gel. Müslümanlar 200 senelik hatalarını 2 senede halletmek istiyorlar. Senin düşmanların 200 sene sana tuzaklar hazırladı. 200 sene sabretti. 200 sene para harcadı. Sen 2 yılda mı halledeceğini zannediyorsun? Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Bütün her şeyi kontrolü altına almış. Sen bunu 2 yılda halledeceğini mi sanıyorsun? Kestirme yol istiyorsun değil mi? Kestirme yol peygamberlerin yoludur. Peygamberimiz kısa bir süre sayılır. 13 senede devlete ulaştı. Orada Medine'de 10 senede de adeta imparatorluk meydana getirdi. Bir ümmet meydana getirdi. Tüm Arabistan yarımadasını fethetti. En kestirme yol peygamberi metottur. Hem şahsiyetlidir, tavizi kabul etmez. Hem akıllıdır, gücünün üzerinde iş yapmaz. Saldırmaz ama kafire itaat de etmez. Dik durur ama saldırmaz. Bu şekilde çoğalır, çoğalır, güçlenir. Peygamberi metot hem akıllıcadır, tedbirlidir, hem de kestirme yoldan da götürür, hedefe ulaştırır. Müslümanlara düşen vazife peygamberi metoda sarılmaktır. Müslümanlar sanki peygamberi metodu yaptılar da hedefe varamadılar. Yapmadık ki. Herkes kafasına göre bir metot uydurdu.
Kimi parti dedi, kimi yalnız Allah'a zikredeceğim, başka bir şeye karışmayacağım dedi. Kimi yalnız imani meseleler ile ilgileneceğim dedi. Kimi ahlakla ilgileneceğim dedi. Peygamberi metot izlenilmedi. Sonra da hedefe varılamadı. Şimdi sonra diyorlar ki kestirme bir yol yok mu? Mesela hükümete gelsek, başbakan olsak, hükümet elimize geçse kestirmeden gidemez miyiz? Hükümet 11 yıldır başta. Da başörtüsü meselesi bile daha hallolmuş değil Türkiye'de. Sistem güçlüdür. Düşman aptal değildir. Kimse kendini çok akıllı zannetmesin. Düşmanı aptal zannetmesin. Senin niyetini bilmiyor değil. Seni tanıyor. Kimse düşmanı aptal zannetmesin. Sana iktidarı veriyor, hükümeti veriyor, sistemi değiştirtmiyor. Seni sistemin içine alıyor, seni orada öğütüyor, seni renksizleştiriyor, her harama imza atacak hale getiriyor. Seni dönüştürüyor. Sana koltuk veriyor, seni dönüştürüyor. Sistemler akıllı insanlar tarafından idare edilmektedir. Onlar kadar bile siyaset ve strateji bilmeyenler onlara oyun yaptıklarını zannediyorlar. Gülünür bunlara. Doğru bir metot izlemek, kestirme yoldan gitmek istiyorsa Müslümanlar, Peygamberimiz gibi sancakta La ilahe illallah yazacak. Başka bir şey değil. Ülkeyi kalkındırma diye bir davam yok. Ahlak diye bir davam yok. Bilim adamları yetiştirmek diye bir davam yok. Vatan millet Sakarya diye bir davam da yok. İnsanlık diye bir davam da yok.
Müslümanları kimini hümanist yaptılar, yardım paketleri dağıtıyor, başka bir şey yaptığı yok. İslami hareketi insani harekete dönüştürdüler. İslami hareketi parti hareketine dönüştürdüler. İslami hareketi ahlak hareketine dönüştürdüler. İslami hareketi kültürel harekete dönüştürdüler. Böyle konferanslar düzenleniyor mesela bazen. Katılıyorsunuzdur. Mesaj çok azdır. Daha çok kültürel faaliyet yapılmaktadır. Şiirler, ilahiler vesaire. Mesaj azdır. Kültürel faaliyete dönüştüler. Başka istikametlere sevk ediyorlar. Toplum mühendisleri herkesi bir tarafa sevk ediyor. Kimin eline silah veriyor, kimini ılımlı yapıyor, taviz verdiriyor, kimine yardım paketleri veriyor, al bunları dağıt diyor. İslami hareket olmadan ne olursan ol diyor. Hedefe kestirme yoldan gitmek istiyorsan sancağında tevhid olacak. Diyeceksin ki Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olur. O zaman bak göreceksin, kestirmeden gidiyorsun Allah'ın izniyle. Peygamberi metodun ilk yılları zordur. Allah kasten böyle gönderdi. Samimi olanlar katılsın, inananlar katılsın, Allah'a güvenenler, teslim olanlar katılsın. Menfaatçılar, Allah'a güvenmeyenler katılmasın. Bugün öyle olur mu, şöyle olur mu desinler, uzak dursunlar. Allah yalnızca samimi insanların katılmasını istiyor. O yüzden gösterdiği metot ilk yıllarda zordur, sonrası kolaydır. Bizden bu teslimiyeti istiyor. Allah'a güvenelim ve zor gibi görünen peygamberi metoda sarılalım. Sancağımızda tevhid yazsın, başka bir şey yazmasın. Tevhidi bir hareket olalım ve taviz vermeyelim. Dik duralım. Küfre itaat etmeyelim ama saldırmayalım da. Dengeli bir metot izleyelim. Bunu izleyelim. Hedefe varıyor muyuz, varmıyor muyuz? Görürsünüz.